Sevgilim, şart mı gitmemiz şu partiye?
Yo, değil, ne oldu?
Hiç. Bir şey olmadı da canım istemiyor.
E tamam o zaman, ben Akın'a söylemiştim zaten gelemeyebiliriz diye.
Ciddi misin?
Hı?
Çok sevindim. Hiç içimden gelmiyordu.
Tabii canım, ben senin istemediğin bir şey yapar mıyım hiç? Ne sandın sen beni?
Hadi oradan. Bebeğimiz de olsun başlarsın beni ihmal etmeye.
Hı. Asla. Katiyen.
Annesi ölmüş.
Hey, vah yavrum vah. Kimi kimsesi yok muymuş?
Bakıyoruz işte. Arıyorum.
Benim üstüme düşmez ama kimin çocuğu bu Onur Bey? Bir tanıdığınızın mı?
Firdevs. Şimdi anlatacaklarım tamamen ikimizin arasında kalacak.
Bunu söylemenize hiç gerek yok Onur Bey. Siz beni tanırsınız.
Biliyorum, biliyorum. Ama bu çok önemli bir konu Firdevs.
Tahmin ediyorum.
Bu çocuğun adı Nilüfer. Nil'in kızı.
Nil? Ay yani sizin eski nişan.
Firdevs lütfen. Zaten çok kötü bir durumdayım.
Tıpkı Nil Hanım'a benziyor.
Onur Bey'den ses çıktı mı?
Yani. Boş ver.
Bir şey mi var?
Ya Onur'un başı dertte benim. Çok fena hem de.
Nasıl yani? Ne oldu? Söylesene Kerem, ne oldu?
Şehrazat'a tek kelime söylemeyeceksin ama.
Başka bir kadın değil, değil mi?
Yok canım, ne alakası var? Şehrazat'a söylemeyeceğim de anlatayım.
Onu üzecek bir şeyse söylemezlik edemem biliyorsun. Onu üzecek bir şey mi?
Üzecek bir şey. Ama Onur'un hiç kabahati yok benim.
Kerem, anlat şunu artık.
Çok eski bir hikaye.
Nasıl yani? Tamam, söylemeyeceğim, söz.
Onur'un bir kızı varmış.
Kızı mı?
Kaan, oğlum niye toplamıyorsun bu oyuncakları? Ne bu böyle bütün oyuncakların ortalarda? Ben nasıl yetişeyim hepsine? Gülcan ablan da izinli.
Şimdi toplarım anne.
Al kalemlerini koy buraya. Hadi.
Firdevs al bunu. Ne gerekirse telefonla istetirsin. Bütün ihtiyaçlarını bununla gider, olur mu?
Tamam, merak etmeyin. Onur Bey, ne kadar kalacağız burada?
Bilmiyorum Firdevs. Bana hiçbir şey sorma çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Biraz kafamı toplayayım, bakacağız. Nilüfer'cim sen burada Firdevs teyzenle kalacaksın. Tamam mı? Hı? Ben şimdi gidiyorum. Sen yemeklerini ye, oyuncaklarınla oyna, uslu uslu otur. Olur mu?
Gelmeyecek misin artık?
Geleceğim.
Gelmeyeceksin biliyorum.
Nilüfer yapma böyle. Geleceğim. Sen şimdi yat. Dinlen. Yarın görüşürüz. Tamam mı? Nilüfer'cim. Yapma ama. Ha? Yarın yine geleceğim dedim. Tamam mı? Ha? Hadi ama. Bak Firdevs teyzen sen ne istersen yapacak. Firdevs, Nilüfer sana emanet.
Merak
Gece yatarken ışıkları kapatma, olur mu? Nilüfer karanlıktan korkuyor.
Nimet.
Buyurun Nadide Hanım.
Nerede kaldı kızım çaylar?
Hemen geliyor Nadide Hanım, hemen.
Baba, yarın veli toplantısı var okulda.
Öyle mi? Gideriz kızım. Değil mi Ahu?
Ama sadece sen gel baba.
Onur. Canım.
Aşkım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok merak ettim seni. Hiç aramadın.
Hiç fırsatım olmadı. Üf, çok yorgunum. Kaç saattir yoldayım.
Baba!
Hop, oğlum. Nasılsın? Ne yaptım ben yokken? Hı?
Feride babaanne bize geldi. Beraber resim yaptık.
Öyle mi? Aferin benim oğluma.
Aç mısın hayatım? Bir şeyler yer misin?
Yerim. Dur ellerimi yıkayayım.
Tamam. Onur.
Hı.
Yemekten sonra annene gidelim mi? Biliyorum çok yorgunsun ama.
Neden, bir şey mi var?
Biraz önce telefonda konuştuk. Canı çok sıkkın. Firdevs'in bir akrabası bacağını mı ne kırmış? Öyle bir şey apar topar çıkmış. Feride Hanım da ne olduğunu anlayamamış bile.
Niye beni aramamış?
Seni yoldayken rahatsız etmek istememiş. Ama sesi kötü geliyordu. Biliyorsun yalnız kalmaması gerekiyor.
Buraya çağırsaydın.
Çağırdım ama evimde olmak istiyorum dedi. Yemekten sonra gidelim Onurcuğum, ne olur aklımız onda kalmasın.
Kaan ne yapacağız?
Mihriban abla yanında. Yatar zaten birazdan.
Tamam gideriz.
Tamam. Mihriban abla.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Mihriban abla, biz yemekten sonra Feride Hanım'a gitmek zorundayız. Sen Kaan'la kalır mısın?
Elbette ki. Bu nece sözdü.